Allan Saint Maximin, Fenerbahçe'nin sıra dışı transferi, Süper Lig'e damga vuracak hamlesi, kuşkusuz sarı lacivertli taraftarların sabırsızlıkla beklediği isim. Onun sahaya Fenerbahçe formasıyla Mourinho'nun takımında şans bulmasını sabırsızlıkla beklediği bir yıldız. Peki kimdir? Nedir? Ne değildir? Nereden gelmiştir? Nerelerde oynamıştır? Nasıl performanslar ortaya koyarak kariyerini inşa etmiştir ve Fenerbahçe'ye transferi ne şekilde gerçekleşmiştir? Gelin bugünkü videomuzda hep birlikte buna bakalım. Fransız Guyanasi kökenli Allan Saint Maximin, Paris'in güneybatı banliyölerinde bir komün olan Châtenay-Malabry'de on iki Mart bin dokuz yüz doksan yedi'de doğar. Allan üç kardeşin en küçüğüdür. Ufak yaşlardan itibaren dans ve modaya ilgi duyan Saint Maximin, okulda keşfedilen atletizm yeteneğini futbol becerileriyle birleştirir. Fransız futbolcu Meşin Yuvarlak'la tanışmasını şu sözlerle anlatıyor. Yeteneğim doğal olarak bana verildi. Her yerde, okulda, evde top oynadım. Hızımı ve becerilerimi kendim keşfettim. Kariyerine ufak yaşlarda formasını giydiği Billancourt'ta başlayan Allan, Fransa Lig bir ekiplerinden Saint-Étienne altyapısına transfer olur. Genç oyuncu Fransa Lig bir'de ilk maçına bir Eylül iki bin on üçte Bordeaux karşısında altmış dokuzuncu dakikada Hamouma'nın yerine oyuna girerek çıkar. İlk profesyonel sezonunda Fransa Lig bir'de beş maçta yüz otuz sekiz dakika forma şansı bulan Saint Maximin gol veya asist katkısında bulunamaz. Saint-Étienne'le iki bin on dört iki bin on beş sezonunda daha çok forma giyen yıldız oyuncu o sezondaysa on üç maçta beş yüz on beş dakika süre alır ve takımına iki gol bir asistlik katkı sağlar. Oyun içinde topu ileriye taşımasını sağlayan üstün dribling yeteneği, ilk dokunuşu ve çalım atma becerisiyle de dikkatleri fazlasıyla çeker. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Saint-Étienne ekibinden ayrılarak Monaco'ya transfer olur ve o dönemin Bundesliga ekiplerinden Hannover doksan altı takımına kiralık olarak gönderilir. Saint Maximin kariyerinin ilk düşme deneyimini de Almanya'da yaşar. Bundesliga'da on altı maçta süre aldığı beş yüz altmış iki dakikada sadece bir golle oynar. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Lig bir takımlarından Bastia'ya kiralanır ve yeniden Fransa'nın yolunu tutar. iki bin on altı on yedi sezonunda Bastia'da otuz biri ilk on bir olmak üzere toplam otuz altı maça çıkan Allan üç gol ve üç asist katkısının yanı sıra yüzde yetmiş üçlük başarılı çalım istatistiğiyle kendi adına zirveyi görür. Zaman zaman sürpriz şutlar da çıkaran Maximin'in bu şutlardaki başarısı da azımsanmayacak derecede yüksektir. Fransız altyapılarında aldığı eğitim sayesinde hücum hattının birçok bölümünde görev alabilen Saint Maximin bu özellikleri sayesinde gittiği her takımda en önemli hücum opsiyonlarından birisi haline gelir. Bastia'nın ileri uçtaki en tehlikeli hücum silahlarından birisi olmasına rağmen takımının ligden düşmesine engel olamaz ve iki sezon üst üste Ligden düşme tecrübesi yaşar. Bastia ekibiyle göstermiş olduğu performans sayesinde Fransa alt yaş milli takımlarında forma giyme şansı bulur. Özellikle U yirmi Dünya Kupası'nda Yeni Zelanda ağlarına bıraktığı iki spektaküler golle Lig bir ekiplerinden Nice takımının dikkatini çekerek on milyon euro bonservis karşılığında transfer olur. Kırmızı siyahlarla iki sezon boyunca sahaya çıkan Saint Maximin yüksek skor katkısı verememesine rağmen özel yetenekleri sayesinde dikkat çeker ve toplam yetmiş üç maçta on bir gol on asistlik performansıyla takımına katkı sağlar. Ve Newcastle gazeteleri transferini şöyle duyurur. Yeni on numaramız başınızı döndürecek. Ufak yaşlardan itibaren Henry hayranı olan Allan Saint Maximin çocukluğunda Arsenal maçlarını ve Henry'yi yakından takip ediyordu. Nice ekibinde Patrick Vieira yönetiminde takımın önemli isimlerinden birisi olur ve Newcastle United menajeri Steve Bruce'un dikkatini çekmeyi fazlasıyla başarır. Saint Maximin'in Premier Lig hayalleri iki Ağustos iki bin on dokuzda on sekiz milyon euro karşılığında gerçekleşir. Premier Lig hayali gerçek olur ama asıl onu mutlu eden şey ise tamamen ekonomik özgürlüğüne kavuştuktan sonra ortaya çıkar. Allan Saint Maximin'in yüze yakın çocuğu oyuncak mağazasına götürüp diledikleri her şeyi onlar için satın alması uluslararası spor basını tarafından büyük bir övgü almasını sağlar. Övgüler aslında umurunda dahi değil. Onun o anlarda düşündüğü tek şey çocukların yüzündeki gülümseme. Kendi çocukluğunda olmayan şeyden bahsediyoruz yani. Daha doğrusu bir şeyden bahsetmeye gerek yok. Onun o organizasyondan sonra ağzından dökülen cümleler her şeyi anlatmaya yetiyor. Bir mağazadan istediğim tüm oyuncakları alabilmek benim çocukluk hayalimdi ve ne yazık ki bu şansım olmadı. O yüzden bu fırsatı buradaki çocuklara vermek istedim. Premier Lig'deki ilk sezonundan itibaren Newcastle taraftarının en beğendiği isim olan Allan Saint Maximin ilk sezonunda takımında yirmi altı maçta bin sekiz yüz yetmiş dört dakika süre alır ve üç gol dört asistlik performansının yanı sıra müthiş istatistikleriyle de sezona damga vurur. Tabii ki bu rakamlar, Allan Saint Maximin'in ortaya koyduğu gösterişli oyun Newcastle taraftarının gönlünde taht kurup adına şarkılar yazılmasını sağlar. Newcastle'da yükselen performansına devam eden Saint Maximin ikinci sezonunda sakatlık sebebiyle çıkamadığı toplam on dört maça rağmen on dokuz ilk on bir olmak üzere yirmi sekiz maçta forma giyip bin beş yüz altmış dokuz dakika süre bulur. Yine forma giydiği bu süreye üç gol dört asistlik bir performans sıkıştırır ve maç başına bir nokta iki şut, yüzde seksen iki isabetli pas, üç nokta sekiz gibi yüksek bir adam geçme istatistiğiyle beş kez de maçın adamı seçilme başarısı gösterir. Tabii ki Allan Saint Maximin için Newcastle United'da geçirdiği iki sezon boyunca sahada olduğu her an takımı adına en büyük hücum tehdidi olmasını da beraberinde getirir. Saint Maximin'in sahada olmadığı zamanlarda ise takımın ofansif açıdan kısır kaldığı da ilk göze çarpan detaydır. Performansıyla dev kulüplerin dikkatini çeken Allan Saint Maximin iki bin yirmi yılında Newcastle'la altı yıllık yeni sözleşme imzalar ve taraftarın sevgisine karşılık verir. Saint Maximin'in bu serüveninin daha yirmi yedi yaşındayken Premier Lig'den güney ülkelerine uzanması ise futbol otoriteleri tarafından bir hayal kırıklığı olarak nitelendirilir. Transferi için ödenen yirmi yedi milyon euroluk bonservis bedeli ve onun kazanacağı yıllık on üç milyon euroluk ücretse kelimenin tam anlamıyla göz kamaştırıcıdır. Futbol için olgun sayılacak bir yaştayken attığı bu adımın ilerisini de düşünen başarılı oyuncu elbette yeniden Avrupa'ya dönme seçeneğini de kafasından çıkarmadan Al Ahly'deki kariyerine başlar. Nitekim biten ilk sezonun ardından da Mourinho'nun başına geçtiği Fenerbahçe'de transfer listesinin en üst sıralarında adına yer bulur. Elbette maliyet açısından zorlu görünen bu transfer başta sportif direktör Mario Branco ve yönetimin üstün çabaları olmak üzere doğrudan Mourinho'nun yaptığı özel görüşmeler sonucunda kiralık olarak neticelenir. Mourinho'nun onu özellikle istemesinin temel nedeni ise kapalı savunmaları açma becerisindeki sıra dışı yetenekleri. Kuşkusuz Fenerbahçe jeneriklerde bol bol yer alacak, bireysel anlamda çok özel yeteneklere sahip bir oyuncuyu kadrosuna katıyor. Tabii ki on yıllık şampiyonluk hasretini dindirmek isteyen, Avrupa arenasında da başarı hedefleyen Sarı Lacivertler için bu transfer dönemi Saint Maximin bombasıyla bitmeyecek. Bombardıman tüm hızıyla devam edecek. Hatta transfer dönemlerinin moda deyimiyle Kanarya'nın imza attıracağı isimler dudak uçuklatacak. Saint Maximin'den sonra takıma katılması beklenen en önemli oyuncu hiç kuşku yok ki taraftarı da ziyadesiyle heyecanlandıran Youssef En-Nesyri. Kupa canavarı Sevilla'nın sıra dışı golcüsünün bir sonraki videomuzun konusu olması artık işten bile değil. Çünkü Sarı Lacivertliler hem oyuncuyu hem de Sevilla'yı dev transfer için ikna etti sayılır. Faslı Yıldız'da da imza aşamasına geçilmiş durumda. Peki En-Nesyri kimdir? bir Haziran bin dokuz yüz doksan yedi yılında dünyaya geldi ve Sevilla takımında forvet pozisyonunda görev yapıyor Faslı milli futbolcu. Ülkesinin iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası kadrolarında da yer aldı. Ayrıca iki bin on yedi, on dokuz, yirmi bir ve yirmi üç yıllarında Afrika Uluslar Kupası'nda da ter döken başarılı oyuncu ülkesinin sembol futbolcularından biri olarak öne çıkmayı başardı. Youssef En-Nesyri'nin ne kadar ses getirecek bir hamle olduğunu iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda çıktığı kırk bir maçta attığı yirmi gol ve yaptığı üç asistle anlatmak yeterli. Fenerbahçe yine oldukça sükseli bir transfer dönemi geçirmek için adeta harıl harıl çalışıyor. Kuşkusuz bizi yine dünyaca ünlü yıldızların büyük kapışmaları bekliyor.